Intro girdi. Ne oldu? MerFar Production introsu girdi.
Dur dur bekle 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 bekle. Dur.
Evet, minik YouTuber'ların yepyeni bir adresiyle daha beraberiz.
Abi buraya Barley'i çıkarttım.
Evet, e, evet Sayın Spider-Man'in kız kardeşi.
Bekle şimdi boks eldivenimi giyiyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Abi Barley'i çıkardım ha.
Ne yapayım abi? Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey göstermek istiyorum öncelikle. Minik YouTuber'ların kurucusu.
Ne yapıyorsunuz lan?
Teknik bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz.
Bekle.
Bir dakika, öncelikle röpor... Bir daha, bir daha oraya asılırsan kardeşim.
Açmadım ki.
Şuradaki ipe kellen gelir, haberin olsun. Evet, yine küçük bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Evet, bir dakika, öncelikle bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya ne var lan gel şey.
Antrenmana başlamadan önce bir dakika, bir dakika. Bir röportaj gerçekleştirmek istiyorum. Bir dakika dur, beynini okşayacağım yoksa. Evet. Bize hünerlerinizi gösterir misiniz? Geçen gün yaptığınız uçan domuz taklidini yaparsanız. Evet, gördüğünüz gibi boksörler böyle çalışıyor aslında sporlara. Bir müthiş gerçekten. Evet, Allah belasını verdi.
Oh kafa. Seni bitireceğim oğlum. Seni bitireceğim. Seni bitireceğim.
O bana gelirse yalnız burada felaket çıkar. Hayatın biter lan. Sen kimsin lan? <laughs> Kameralara yansıdım bilmiyorum ama.
K O.
Kameraya yansıdım bilmiyorum ama çok güzel yapıştırdım yani.
Sen ay!